Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile tam da yaz aylarına uygun bir lezzet izleyeceğiz. Izgaralarınızın yanında, kahvaltı sofralarınızda, balık yemeklerinizde istediğiniz şekilde tüketebileceğiniz bir lezzet hazırladım sizler için. Hemen hiç beklemeden buyurun tarifime geçelim. Ben bu güzel lezzeti nasıl yapmışım izleyelim. Tarifime ilk olarak yeteri kadar yaban sarımsaklarımı yıkadım, temizledim ve sularını aldım. Önceden ben bir bezin arasında beklettim. Şöyle elime alarak doğrayabileceğiniz kadar elinize şöyle tutamlayın önce, size tavsiyem. Yaklaşık bu şekilde iki tutam olacak kadar benimki. Şimdi bıçağımı alıyorum. Yaban sarımsaklarımı olabildiğince ince kıyıyorum. İlk etapta şöyle şu şekilde kıyacağım ve ardından sizler için göstermek istiyorum. Tekrar maydanoz kıyar gibi üstünden defalarca gideceğim ve incecik bu şekilde kıyacağım. Gördüğünüz gibi oldukça ince bir şekilde incelttim. Hatta benim diğer bıçağım biraz keskinliğini kaybetmiş. Daha da keskin bir bıçak aldım. Size tavsiyem keskin bir bıçak ile yapın. Çok daha rahat olacak. İncecik olana kadar bu şekilde doğrayın. Rondodan veya robottan geçirmeyin. Çok fazla ezilir. O zaman güzel olmaz. Yeterli bu kadar. Şimdi şu şekilde 500 gram tereyağımı ayarladım ben arkadaşlar. Fırınımı 50 dereceye açtım. Oda sıcaklığında bırakmıştım ama baktım yine de sertlik var. O yüzden fırınımı 50 dereceye açtım ve fırınımda tamamen yumuşamasını sağladım. Önemli olan çok güzel yumuşak bir tereyağımızın olması. Şimdi yaban sarımsaklarımın hepsini hiç israf etmeden kasemin içine alıyorum. Yaban sarımsaklarımı kasemin içine aldıktan sonra şöyle silme bir çay kaşığı denecek kadar tuzumu ekliyorum. Çok fazla tuzlu olmasın. Tuzumu ekledikten sonra şimdi güzelce bir spatula yardımı ile bunları birbirine karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi yumuşaklığı muhteşem. Bu şekilde olduğunda çok çok daha güzel rahat karıştıracaksınız.
Güzelce karıştırdıktan sonra yağımı şöyle, benim silikon muffins kalıplarım var. İsterseniz bu şekilde yaparsınız benim gibi. İsterseniz streç filmin arasına sararak dondurabilirsiniz. Her türlü kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde şayet varsa evinizde buna benzer küçük böyle bir kaplar, saklama kapları vesaireler, inanın bana çok daha pratik oluyor. Çünkü bunun donduktan sonra ben bir tane bir tane çıkartacağım. Streç filmleyeceğim ve istediğim zaman tek tek çıkartıp kullanacağım. Şimdi bütün yağlarımı muffins kalıplarıma yerleştiriyorum. Tabii ki bu yetmeyecek. Bir tane daha kalıbım var. Ona da dolduracağım. O şekilde hepsini hazırlayacağım. Baharatlı yağlarımı bu şekilde kalıplarıma doldurdum. Bir tanesine yetmedi gördüğünüz gibi. Bunun çünkü kalıpları bunlardan biraz daha büyük. Bu şekilde şimdi üstüne streç film çekeceğim. Buzluğuma atacağım. Donduğunda hep beraber sonucu göreceğiz. Gördüğünüz gibi baharatlı tereyağlarım çok güzel bir şekilde dondu arkadaşlar. Şöyle çıkartacağım. Bakın muazzam bir şekilde dondu. Benimkiler aşağı yukarı 2 saate yakın durdu buzluğumda. Bütün gece veya bütün gün bekletmek zorunda değilsiniz. Önemli olan bu şekilde donup çıkartmanız. Hepsini bu şekilde çıkartacağım. Ve şöyle bir streç filme dediğim gibi saracağım. Buzluğuma koyacağım ve bu şekilde tüketmeye hazır olacak. Diğerlerini de hemen kalıptan çıkartmak istiyorum. Bunlar da diğer kalıpta dondurduklarım. Gördüğünüz gibi porsiyonluk olmuş oluyor. Çok çok daha rahat olacak tüketmesi. Bu şekilde hepsini sardım. Şimdi buzluğuma atacağım ve istediğim şekilde dediğim gibi çıkartacağım. İster ızgaralarımda, ister balık et yemeklerimde inanın bana muhteşem bir lezzet, aroma veriyor. Bugünlük de bu güzel tarifim ile size hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın. Umarım bu güzel tarifleri evlerinizde yapar ve sevdikleriniz ile gönül rahatlığı ile tüketirsiniz.